Hocam, retina dekolmanı neden özellikle miyop hastalarında daha sık görülür?
Bunun sebebi retina yırtıklarının miyop hastalarda daha sık gözükmesi. Çünkü dekolmana yol açan şey en fazla yırtıktır. Yırtıklar miyop hastalarda özellikle doğuştan gelen zayıf alanlar üzerinde gelişir. Bunlar doğuştan, nasıl miyop da doğuştan var olduğu ve sonradan çıktığı gibi çocukluk çağlarında genelde, bunlar da siz yaş aldıkça gözünüzde riskli olarak yırtık alanı gelişebilecek yerler olarak kendini korumaktadır. Tabii ki yırtık herkeste gelişmez. Bu bölgelerden hiç yırtık gelişmeyebilir veya çok erken yaşta da eğer miyop çok yüksekse yırtık gelişebilir. Bunu basitçe anlatmak gerekirse gözü bir futbol topuna benzetirseniz miyop hastanın gözü Amerikan futbol topu gibi veya bir e, elmaya benzetirseniz miyop hasta biraz daha armutvari ön, arka ön e, kısmı geniştir. Daha genişleme gösterir. Miyop bu şekilde oluşur. Bu miyopun oluşturduğu gerilmeye bağlı retina tabakasında bir gerilme ve buna bağlı zayıf alanlar oluşur. Bunlardan da yırtıklar gelişebilir.